Evet, sonunda sizden gelenlerin yeni bölümü. Bayağıdır bekliyordunuz. Hepiniz hoş geldiniz. Bu bölüm çok özel olacak. Kanalın en genç takipçisinden video geldi. Yurt dışından gelen videolar var. Çok acayip gitar çalan kızlar var. Bu bölüm muhteşem olacak. Şimdi sizden gelenlere katılmak için beni hikayeden, Instagram hikayelerimi takip edin. Bölüm çekmeden önce orada bir hikaye atıyorum. Tüm detayları orada paylaşıyorum. Tamam mı? Şimdi yorum, eleştiri yapmak istediğiniz kişinin adını ve yaşını yazın. Boşluk bırakın ve yanına yorumunuzu yapın, tamam mı? Şimdi ilk videoyla başlıyorum. İlk video kanalın en genç takipçisinden geldi. Tayga 2,5 yaşında. Gitarın akordu mükemmel. Aferin Tayga, bravo. Video gönderen çoğu kişinin akordu bozuk oluyor. Akordu gerçekten mükemmel. Penaya bakış da harikaydı. <laughs> Gitarı ters tutmuş diyebilirsiniz ama böyle çalan ünlü gitaristler de var. Albert King de sanırım böyle ters çalıyor. Teller ters yani. Belki de böyle çalacak Tayga. Bu arada güzel ritim tutuyor ya. İyi sallıyor yani penelini. Evet, bravo Tayga, süper çalmışsın ya. Vallahi abilerinden daha güzel çalmışsın. Bravo. Şimdi ikinci videoya geçelim. İkinci video Eray 16 yaşında. Kardeşim İstiklal Marşı çalıyorsun. Ayağa kalksana ya. Hadi biz kalkalım. <clears throat> Bu gitar ne böyle? Onlar aktif manyetik mi? Şunlar. Değişik bir gitarmış ya. Evet, bir sonraki videoya geçiyorum. Onur 16 yaşında. Helal kardeşim, Onur 16. Evet, bir sonraki videoya geçiyorum. Can 15 yaşında. Ne güzel amfiymiş o ya. Bücürük amfi. Bu arada mikrofon önümde duruyor. O yüzden şöyle ekrana bakıyorum.
Evet, eline sağlık kardeşim. Ben amfiyi çok beğendim yalnız ya. Şu hasır masır çok tatlı duruyor valla. Evet, bir sonraki video Onur Yurtsever 17 yaşında. Of, ton acayip clean ha. Dünyanın en clean tonu olabilir bu. Eleştiri anlamında söylemiyorum. Bayağı clean, güzel ton. Ya vibratolar falan biraz böyle çalışsan, biraz güçlendirsen güzel olur. Tel olarak ne kullanıyorsun bilmiyorum ama daha ince bir tel kullanabilirsin. İnternetten vibrato derslerine falan çalışabilirsin. Evet. Geçiyorum. Serdar Kaan 20. 20 yaşında. Evet. Evet Serdar, John Mayer'in falan verdiği bir tavsiye var. Bana ilk gitar hocalarım da söylemişti. Ezberden çalma diyordu. Ben bunu çok yıllar sonra anladım. 10 sene sonra falan anladım. Yani gitarın sana sunduklarıyla değil de gitarın üzerindeki notalarla değil de kafandaki notalarla çalarsan, yani duyguyla biraz da ritme odaklanırsan, ritim demek sadece akor basıp ritim atmak değil, solonun da bir ritmi var. Eğer ritme odaklanırsan ve kafanın içinden çalarsan çaldığın şeyler daha duygulu çıkacaktır, tamam mı? John Mayer'in bir canlı yayında böyle bu tavsiyeyi vermişti. YouTube'da da paylaşmışlar. Bir gitariste verebileceğim en iyi tavsiye diyordu. Bence de öyle. Gerçekten hani ezbere çalmamak lazım. Evet. İkinci en genç takipçimden bir video. Çağrı Karakaş 12. Aferin valla. Temiz çalmışsın.
Aferin, aferin, güzel. Kulaklısın ha. Güzel çal, temiz çalmışsın, bravo. Yekta 16. Dur ya, bir tane şimdi kızlardan koyalım. Kimi koyayım? Kim vardı? Ha, Aylin 19 yaşında. Şey görüyor musun vibratoları? Vallahi tertemiz çalmış ya. Ben böyle şeyle çalamam. Finger picking çalamam yani. Bayağı iyi. Helal Aylin. Aferin. Evet, şimdi nerede kaldık? Arda, Yekta'yı çaldık mı ya? Ha, Yekta 16. Lan telefonum nerede diye baktım da karşımdaymış. Ah, güç yetmedi mi kardeşim? Biraz daha ağırlık çalış parmaklarınla şöyle. Dumbbell'la fış fış. Kaslarını geliştir. Yemek yemiyor musun sen? Yumurta ye biraz ya. Ya yumurta yeme, pardon. Yumurta sağlıklı değil. Yani tavuk senin değilse, daha doğrusu bir çiftliğin yoksa ve tavuk özgürce dolaşmıyorsa yumurta hayvansal ürün tercih etmeyin arkadaşlar. Kanser olursunuz, ölürsünüz. Çünkü bu üretim çiftliklerinde biliyorsunuz hayvanlar kendisi kadar bir kafesin içerisinde böyle ilaçlarla, hormonlarla, hiç doğal olmayan besinlerle besleniyor. Sonuçta duygusu, ruhu olan hayvanlar bunlar. O yüzden dikkat edin yani yediğiniz şeylere. Kardeşim Queen çalmış ya. Parmaklarını güçlendir kardeş. Şimdi ne kaldı? Mehmet Yaşa 18 yaşında. Deyince bahar olmuş gül pembe, Allah'lar seni söyler kitap. Ah, ne oldu o son üç notada kardeşim ya? İyi gidiyordun. Helal, ışıklar güzel. Evet, şimdi Ceren var. Ceren 15.
Ceren'in saçlara bak ya, tam metalci saçı. O Flying V varmış bu arada Gibson. Çok iyi. Ne bu şarkı? Ben metal pek bilmiyorum ya. Metal kültürüm yok. Metallica'yı biliyorum işte bir. Enter Sandman falan. Nothing Else Matters. Bir de Pantera'yı biliyorum birkaç şarkısını, o kadar. Çok mutlu çalıyor ya. Bak ne güzel gülüyor. <laughs> Yalnız sen mi küçüksün, gitar mı büyük? Flying V baya büyük durmuş sana. Flying V büyük bir gitar mı ya? Aynen büyük bir gitar sanırım Flying V. Flying V pardon. Ceren bravo. Mehmet'i çaldık. Yurdagül 17 yaşında. Evet, PRS. Ah o bentler kardeşim ya. Biraz spor yap. Ya spor yap derken geyik yapıyorum yani. Biraz parmaklarınızı güçlendirin. Bend ve vibrato, tamam, vibrato özellikle. Vibratolara iyi çalışın. Aynen bu şarkıyı ben de çalmıştım. Seviyorsan inanıyorsan değil mi? Onun solosu. Ben de kötü çaldım açıkçası. Yani boktan çaldım. Evet. Emirhan 17. Kardeşim, kardeşim yavaş yavaş metronomla çalışın. Tüm notaları tane tane verin, tamam mı? Temiz çalın. Acele etmeyin. Vibratolarınızı geliştirin. Bendlerinizi geliştirin. Akordunuzu yapın. Hayat daha güzel olacak. Tamam mı? 12, 12 ya şu numaraları boş verin ya. Mert 18. Ben seni tanıyor muyum ya? Ha.
Vay, relik mi yaptın gitarı? Vay çaka. Tonun güzelmiş ha. Şurada acele ettin. Bak tam tonun güzel dedim. Acele ettin. Bak burada metronomdan çıktım. Metronoma dikkat et. Şimdi konusu açılmışken bir de bu relik eskitme muhabbetinden <clears throat> bahsedeyim. Bunun için ayrı bir video yapacağım da şimdi ufak bir bahsedeyim. Şimdi relik olan gitarlar, mesela benim bu Strat, üzerinde kullanılan cila ve boya çok farklı bir boya ve cila, tamam mı? Çok ince. Cila aşırı ince. Nitro diyorlar. Kullanılan boya da çok ince. O yüzden siz temas ettiğiniz zaman o zamanla orası aşınıyor. Doğal bir şekilde. Ama lacquer dediğimiz kalın cilalı ve kalın boyalı gitarlarda eskitme olmuyor. O gitarlar eskimiyor yani. Nitro gibi eskimiyor, tamam mı? Dolayısıyla siz bunu böyle bir şekilde eskitmeye çalıştığınız zaman bir taraf parlak, bir taraf cilalı, bir taraf böyle zımparalanmış. Çok yapay duruyor. Benim Strat'ı tanıttığım videoda ondan daha detaylı bahsedeceğim, tamam mı? Bu relik olayından. Evet, Yusuf 16. Evet, bu şarkıyı bayağı seviyorsunuz ya. 2-3 kişi şey çalmış, bu soloyu çalmış. Yani ben gördüm mü? Ulaşmadı. Ulaşacaktı, az kaldı. Aa! Ulaşsın o mentler, tamam mı? Vay kardeşim vay, eline sağlık. Tamam, şimdi geldik Rabia'ya. Rabia 19 yaşındaydı. Yazmayı unutmuşum. Rabia 19. Evet, bu videoyu belki internette görmüş olabilirsiniz. 2 küsür milyon izlenmiş. Bayağı popüler. Globalde hepimizden daha ünlü bir kardeşimiz yani. Intro biraz uzun. Biraz geçiyorum, tamam mı? Şöyle 25'ten itibaren.
Şimdi aşağı muhtemelen şimdi playback yapmış çalmıyor falan filan diyenler olacak. Ya sonuçta kayıtta kendisi çalmış belli ki. Görüntüyü de başka zamanda almış. Çünkü bu işin pratik yöntemi bu. Daha önce eğer kayıt almadıysanız, click track'le çalmadıysanız veya kamera karşısında çalmadıysanız bir deneyin, kendiniz görün, tamam mı? Bu pratik yöntem ve bütün dünyada kullanılan bir yöntem. Süper çalmışsın. Belki şu hammer on pull off'lar falan vardı ya şarkı şu o kısımlarda falan bir tık daha temiz olabilir. Ama zaten yapıyorsun yani bu işi. Benim sana bir şey dememe gerek yok. Sen zaten kendini geliştirebilirsin. Evet, Rabia'nın bu arada kendi YouTube kanalı var. Mutlaka gidip bir göz atın, tamam mı? Takip edin. Evet, şimdi nerede kaldık ya? Emirhan 17. Emirhan 17'yi çaldık ya. Evet, Emirhan'ı çaldık. Mert 18'de çaldık. Kaplan 13. Kaplan şurada hafif bir şey yaptın ya. Bak bir koştun. Bak. Aynen, metronoma dikkat, tamam mı? Süper. Eline sağlık. Daha iyi yapabilirsin ya. Joe Walsh çalıyor bu soloyu. Çok acayip bir gitaristtir. Bayılırım. Kolay bir solo değil. Bendler falan filan tam böyle oturması lazım. Ama zamanla bence daha da iyi çalabilirsin yani bu soloyu. Fatih Özcan 16. Vay, indici bir kardeşimiz ya. Saçlar, ceket, gitar her şey indi.
Güzel, eline sağlık Fatih. Nerede kaldık ya? Tayga'yı çaldık. Evet, şimdi geldik yurt dışından gelen videoya. Hem de son video, kapanış videosu. Yusuf 17 Azerbaycan'dan. Vay benim kardeşim vay ya.
You can check out any
Siz bu soloyu da çok seviyorsunuz ya. Bir 3 kişi falan çaldı herhalde bunu.
time you like, but you can never leave.
Aferin, o girişteki bende fena yapmadın. Bana bir Dave Mustaine'i andırdın ya. Böyle turuncu saçlar falan, Jackson gitar, uzun parmaklar. Çok sağ ol dostum, eline sağlık, süper. Ya yine vibratolarda ve bandlerde genel olarak bir sıkıntı var. Onlara hepiniz çalışın, ben de çalışayım. Hep birlikte çalışalım. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Video gönderen herkese teşekkürler. Bir sonraki sizden gelenler videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.